2-3 Nisan tarihlerinde Manisa'da 7 ilden yaklaşık 600 sporcunun katıldığı 16. Geleneksel Mesir Karate Turnuvası'na katılan Bodrumsporlu karateciler her zaman olduğu gibi madalyaları topladılar. Turnuvada Burak Çetin altın madalya, Abdurrahman Büyükocak altın madalya, Kayra Sezgin altın madalya, Efe Bestelci altın madalya, Fırat Çetin altın madalya, Avşin Barut altın madalya, Enes Büyükocak gümüş madalya, Enver Barut bronz madalya, Senanur Tarakçı bronz madalya kazandılar.
Basıyorum.
Her turnuvada olduğu gibi geleneği bozmadan başarıdan başarıya koşan Bodrumspor Karate Takımı Teknik Direktörü Fatih Uzunlulu şunları söyledi. Bu turnuvadan 6 birincilik, 1 ikincilik, 2 üçüncülük kazanan sporcularımla gurur duyuyorum. Muhteşem bir başarı kazandılar. Şimdi önümüzde Nisan ayında İstanbul'da yapılacak olan Dünya Çocuklar Karate Turnuvası var. Geçen sene bu turnuvada 3 birincilik kazanmıştık. Bu sene daha da başarılı olmak için çalışmalarımızı hızlandırdık. Haziran ayında Kore'de yapılacak olan Korea Open Şampiyonası'na davet aldık. Uzak Doğu ülkelerinin yoğun katılımıyla geçen bu turnuvada sporcularımız kendilerini bir kez daha uluslararası arenada ispatlama fırsatı bulacaklar. Sonrasında ise 1-3 Temmuz tarihlerinde Rusya'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası'na katılmayı hedefliyoruz. Bodrum'da karate antrenmanlarına başladığım günden beri hep hedeflerimi en üst noktalara koydum. Yılmadan, bıkmadan yapılan çalışmaların sonucunda bugünlere geldik. Umuyorum bundan sonraki yıllarda başarılarımız artarak devam edecektir. Bodrum Yarımadası'ndaki gençlere ve çocuklara spor alışkanlığı kazandırma konusunda bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan ve bu turnuvaya katılmamızda büyük katkıları olan Bodrum Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Sayın Aytekin Çanakçı'ya şükranlarımızı sunuyoruz dedi.
1 2. Hemen bak hemen. 1 2. Şimdi 1 2. Ama abi elini yap.